Evet arkadaşlar, Sarsu Production Gamer kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Simcity oyunuyla ilgili birkaç püf noktaları size paylaşacağım. Bu bilgiler gerçekten oynanırken hayat kurtaran birkaç bilgiler. Daha önce arkadaşımla oynadığım bir map üzerine açtığım bir map. Multiplayer moddaki 3 adacık olan bir map'imiz. Bu map'te ben tabi daha önce oynadım. Birkaç değişiklikler yaptım map'le alakalı. Bu arkadaşımın kurduğu map, yani alan. Bu da diğer arkadaşım işte daha başlayacak, daha başlamadı. Bu da ortak alanımız. Burada işte birkaç şey kurabiliyoruz. Bu oyun tabi ben de yeni demeyeyim de bu versiyonu daha yeni başladım. Tabi bu şehri kurarken birkaç tefek hatalarla tabi karşılaştık. Kendi bilmediğimiz hatalarla karşılaştık. Tabi bunları oynaya oynaya birazcık daha tecrübe kazandık diyebilirim. İlkten sesi biraz kısayım. Ha, bu arada oyuna ben oyun orijinal sadece Türkçe yama paketini kullandım. %80'i sadece Türkçe. Belli karakterlerin bazıları hala İngilizce olarak çıkıyor. İlk olarak oyuna tabi ana yolu bağlayarak başlıyorsunuz. Ondan sonra işte belli bir noktalardan bağlantılar vererek şuradaki bir saniye buradan işte ev, ticari bölgeler ve sanayi olarak yapabiliyorsunuz. Burada başta oyunu kurarken ve <clears throat> oluştururken iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Şehirle sanayi bölgesini ayırmamız gerekiyor. Bunun nedeni şu: sanayi bölgesi daha çok çevre kirleteceği için bunlar tabi insanları olumsuz yönde etkileyecek ve sizin tabi şeyinizi düşürecektir. Mutluluk oranınızı düşürecektir. Hatta ben şöyle göstereyim. Sanayi bölgesinde çevre kirliliğini mesela şöyle şekilde gösterebiliriz. İşte böyle bir şekilde çevre kirliliği bu su tesisine kirlettiği bir bölge olarak göstereyim ben size. Ben o yüzden bunu daha çok şehrin dışına doğru taşıdım ki aradaki şehre daha az zarar versin. Bunun tabi faydalarını tabi gördüm diyebilirim. İşte bu radyoaktif bu sulara ve zemin kirliliği ve su tablosu olarak gösteriyor. Bunun dışında şunu kapatayım. Bunun dışında şehri kurduğunuzda tabi bu apartman ve şey olması daha zor oluyor. Bu tabi çevre şartları çok önemli. Tavsiyem yolları geniş yapmanız. Eğer yolları geniş yaparsanız İnsan bu apartmanların daha fazla yükseleceğini ve tabii bu sayede şehrinizin daha fazla yükseleceğini göreceksiniz. Onun dışında şehri ilk kurarken dikkat şeyler tabii elektrik, su ve temel ihtiyaçları olacaktır. Bunları da sağlamak için şu haritada demin açtığım gibi su noktaları var. Bu su noktaları mesela ilk başladığım şurası masmaviydi ama şehir nüfusuyla beraber kuyular kurumaya başlıyor ve şehirde su kıtlığı başlıyor. Bunun için tabi bu noktalarda kahverengi kısımlarda tabi şeyin kirlettiği, sanayinin kirlettiği bölgeler, buradan uzak durmanız gerekiyor. O yüzden tavsiyem şehir içinde her alan doldurmadan belli noktalara benim yaptığım gibi birkaç tane şey koyarsanız, su deposu veyahut da su tankı herhangi bir şey sizi büyük bir dertten kurtaracaktır. Ona göre planlama yapın. Ben tabii ilk olarak map'i büyüteyim, daha fazla kişi, daha fazla vergi, daha fazla nüfus ve özellik açarım düşündüm ama yavaş yavaş yapın ve dediğim gibi yolları büyük yaparsanız bu sorunla karşılaşmazsınız, daha hızlı bir yükselme olur. Dediğim gibi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ondan öncesi de çok önemlisi olan da rüzgar yönü. Bakın rüzgar yönünde şuradaki map'e yani nasıl diyeyim, ev ve ticari kısmına basıp oradan da şu rüzgar haritasına basarsanız rüzgarın size yönünü gösterir. Eğer bu rüzgar bu tarafa doğru olsaydı bütün her şeyi halkın veyahut da oturduğu yere doğru gidecekti ve tabi bu da sizin mutluluk seviyenizi düşürmek zorunda kalacaktı. O yüzden ben ona göre bakıp ona göre kurun derim. Bunun artısını çok iyi şekilde yaşarsınız. Eğer yapmazsanız ve böyle dikkat etmezseniz baştan yıkıp bir daha yapmanız gerekebilir ve para bulamayabilirsiniz. O zaman da hep çöpe gidebilir. Buna dikkat edin derim. Onun dışında popülasyon falan da buradan görebiliyorsunuz. Vergilerinizi ilkten çok yapmamaya çalışın. Çünkü fazla vergi sizin halkınızın tabii ki mutsuz olmasına da yönettiğiniz zaman bir geri dönüş alabilirsiniz. Ne kadar fazla kalabalık bir şehir olursa o kadar derecede işte arıtma sıkıntı yaşayabilirsiniz. Arıtma tabii büyütmeniz gerekebiliyor. Bir de ayrıca bunu satabiliyorsunuz ve bundan para kazanabiliyorsunuz. Bu hem elektrikte hem de suda aynı şekilde ekstrası bir gelir getirebiliyor. Onun dışında çöp kamyonlarını da bundan sonra da bir çöp kamyonu gerekecek. Aynı şekilde onu da yapabiliyorsunuz. Tabii bu multiplayer'da bunu edebiliyorum. Ben daha normal single player'ını daha oynamadım. Bunlara dikkat etseniz yeterli olacaktır. Tabii ilk başta dediğim gibi elektrik, su, altyapı, ondan sonra çöp gibi şeyler kurmanız gerekiyor. Daha sonra itfaiye ve hastane, polis olarak zaten devam edecektir. Hastane yetersiz kalabilir. Tavsiyem size şeydir. Para biriktirerek hastaneyi büyütmeniz. Yani nüfusun bu kadar olmasına rağmen şu ufak bir klinik benim işimi hala görmekte.
Onun dışında yoğun trafik olacağı için bu şehirlerde şeye dikkat edin. Toplu taşıma açtığınızda, ki nerede benim toplu taşıma? Buradan. Toplu taşıma açtığınızda şu durakları bütün bölgelere koyun yeşil olana kadar. Benim şu an mesela öyle çoğu yerde var. Sanayi bölgesi dahil buna. Şöyle göstereyim. Bu sizin trafiğinizi azalmasına neden olur. Bu sayede yine mutluluk artar. Ayrıca de halk hem arabasını hem otobüsü kullanmaya başlar ama otobüs daha fazla ağır olur, fazla olur. Sizin daha iyi olur. Aksi takdirde şikayetler başlayabiliyor. Buna dikkat edin derim. Ama en önemlisi yolları düzgün yapmaya çalışın. Çünkü yolu mesela bakın bazı bölgelerde yoğunluk olarak gösteriyor. Tıkladığınızda görebilirsiniz. Onu da yıkmaya çalışmayın. Üstüne tıklayıp veyahut da şuna basıp üstüne tıklayarak küçülteyim veyahut da büyüteyim hani olarak yükseltebilirsiniz. Bu da sizin şeridinizi yani şu kısımlardaki gibi yapmaya çalışıyor ve daha da büyütebiliyor. Ne kadar trafik büyütseniz de dediğim gibi toplu taşıma orada önem kazanıyor. Toplu taşımayı arttırmanız lazım. Hatta ben tavsiyem tramvaylı kaldırabilen yollar üretmeniz. Bu sayede hem otobüs hem tramvay hem 3 gidiş 3 geliş olması lazım. Veyahut da 2 gidiş değişebiliyor. Daha az trafik demek oluyor ve trafiğin az olması demek de binaların plaz olmasının daha fazla hızlı olmasına neden oluyor. Nüfus artışı nedeni nedir? Eğer sonra önemli derseniz onun nedeni şu. Bazı özellikleri şeyden açıyorsunuz. Meclis binasından açıyorsunuz. Buraya basarak. Buradan güvenlik departmanını geliştirebilir, suç oranını azaltabilirsiniz. Turist çekmek için turizm departmanını açtım. Veyahut da ulaşım aynı yerlerdiler. Bu özellikleri <clears throat> nüfusla açabiliyorsunuz. Nüfus tabi fazla olması demek verginizi de fazlalaştırır, ekonominiz de daha iyi olur ve daha rahat bir yönetim yapabilirsiniz. Bu yüzden önemli. Sanayi bence yapın ama bu kadar fazla ben fazla yaptım. Onun yerine daha sanayi az bir yer yapıp geliştirebilirsiniz. Büyük sanayilerden yeterli olacaktır. Bu sayede daha fazla yer açılır size ve daha fazla yer demek de siz yeni gelen açılan mesela şuradaki şehir uzmanlık alanlarında ki birkaç şey yapmanızı size olanak sağlar. Mesela ben bir uzay istasyonu kurdum şuraya. Onun için yakıt, bilgisayar ve şey olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama şu demin görmüştüm onu. Göstereyim hatta onu. Şuradan bakalım.
Zaten yakıtımız burada. Daha açılmadı. Bu arada üniversite çok önemli. Üniversite kuruyorsunuz ve üniversiteden tabi bu da üniversite nüfusuna göre değişiyor, yani şeye göre, şehir nüfusuna göre değişiyor. Öğrenci ne kadar fazlaysa araştırmaya başlayabiliyorsunuz. Bu araştırma yerlerini açarak gelişime mesela o sekmeler açılabiliyor. Mesela ben de şu an ham madde madeni açılabildi, bilgisayar aynı şekilde. Diğerleri de açılırsa <clears throat> bu sayede daha fazla şekilde oraya kurmanıza imkan sağlıyor. Buna dikkat edin. Ha, bu arada binaların gelişim derken tabii kasıt şu: devlet daireleri, işte polis, itfaiye gibi düşünün. Bunlara şuradan basarak da geliştirebilirsiniz. Bunların işte garajları ve itfaiye başkanı, işte baskını, yani ufak ofisler kurarak <clears throat> büyüyen şehrin yangın faaliyetlerinde gereken kapasiteyi doldurabilirsiniz. Bu da bir ayrı bir etken oluyor. Buna dikkat edin. Yani şehir planınızı yani daha dediğim gibi planlı olarak kurmaya çalışın. İleride büyüdüğünde bir kaos yaşamazsınız. Emekleriniz çöpe gitmez. Ona göre şey yapın. Ama dediğim gibi en büyük önemlisi olan sanayi ile şehrin ayrı olması ve altyapı çalışmalarının çok iyi kurulması gerekiyor. Ve yol, işte su ve elektrik gibi. Elektrikte ben nükleer santral kurdum. Normalde kurmayacaktım ama kaldırmadığı için bu kadar nüfusun elektriğini. 2 tane hatta ve 3 tane şu an şey var. Santral var. Anca şu an kaldırabiliyor ve yetersiz kalabiliyor. O yüzden ona göre düşünün yapın derim. Ama benim şu an izlenimlerim, deneyimlerim bu kadar. Oldukça zaten yenilerini çekmeye başlayacağım. Hatta bir şu an bu taslak olarak kurduğum şehir şu an duracak. Bir tane daha düzenli, daha tecrübe kazanmış şeyler daha çok kurmayı düşünüyorum. Bunlara dikkat etmeniz bence şu anlık yeterli olacaktır. Geri kalan zaten oynayarak, kendi tecrübelerinize katarak biraz daha hayal gücünüze bağlı daha iyi şehirler kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.